Efendim bugün konut sektöründeki ya da e, inşaat sektöründeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Özellikle bunun ev kısmıyla ilgili, yani konut kısmıyla ilgili e, gelişmelere ilişkin son bilgileri sizlerle paylaşacağız. Öncelikle konuklarımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Siz e, grup olarak yıllardır inşaat sektörünün içindesiniz. Çok değişik e, kesimlere e, ev yapmak gibi bir farklılığınız var sizin. Yani e, ekonomik durumu işte A plus'a yakın olan kesime de ev yaptınız. Belki B e, diye nitelendirilen kesime de ev yaptınız. Bu anlamda inşaat sektöründe her kategoriyi bilen isim olarak görüyorum her ikinizi de. E, daha geniş bir değerlendirme yapma şansımız belki olacak inşaat sektöründeki ya da konut sektöründeki gelişmeleri bu anlamda. Şimdi e, şuradan başlamak istiyorum. Son dönemde İstanbul'da çok sayıda konut stoğunun oluştuğuna ilişkin görüşler var. Her ikinizin de bu konuda görüşlerini almak istiyorum. Yani gerçekten bir konut fazlalığı mı oluştu? E, bir bu anlamda e, bir sıkıntı olabilir mi sektörde? E, bu konuda öncelikle görüşlerinizi almak isterim. Size başlayalım isterseniz, buyurun.
Şimdi netice itibariyle bu konu arz talep meselesi. Ee, biz bu konuda e, piyasada bir tıkanıklık söz konusu olacağı düşüncesinde değiliz.
Hı. Yani satışlar devam eder, bir problem olmaz.
Ee,
E, çünkü e, talep e, görüyorsunuz, yani talebi görüyorsunuz.
tabii yani talep e, olduğu için zaten her gün yeni projeler devreye sokuluyor. Görüyorsunuz yani geçen seneye oranla bile e, bir baktığınız zaman inşaat sektörüne çok ciddi oranda yeni projeler devreye sokulmuş. Ve hala yenileri devreye sokuluyor. Yani çok canlı bir e, inşaat sektörü var şu anda ülkemizde. E, tabii ekonomiyle, hükümetin canlılığıyla da bunun bir alakası var.
Hı.
Yani ülkemizdeki ekonomideki canlılık biliyorsunuz e, çok ciddi, tabii birbirini tetiklemez olur mu?
Birbirini tetikliyor herhalde, değil mi?
Yani çok ciddi bir global e, kriz yaşandı dünyada ve bunun etkileri hala devam ediyor. Biliyorsunuz en son e, Yunanistan'dan sonra e, İrlanda yine ekonomisi çöktü ve Avrupa Birliği
Bir, bir dönem dünya ekonomisinin yıldızları arasında sayılıyordu İrlanda, değil mi?
tabii tabii yani İrlanda ekonomisinde şu anda Avrupa Birliği biliyorsunuz doksan doksan beş milyar dolar civarında çok ciddi bir e, finans desteği sağlıyorlar ki e, İrlanda'yı kurtaralım. Ülkemizde hakikaten inşaat sektörü şu anda e, müthiş bir ivme kazanmış vaziyette. Her gün yeni projeler devreye sokuluyor. Çok güzel projeler devreye sokuluyor. İnşaat sektörü de kendini geliştiriyor. E, talep de var. Bu daireler de satılıyor aynı zamanda.
Satılıyor.
E, talep varsa, satılıyorsa neden yapmayalım?
Neden yapmayalım? E, bu noktada ekleyeceğiniz bir şey olabilir mi?
Biz de, ben de konut açığı anlamında e, bir fazlalık olmadığını düşünüyorum. Halen eksik olduğunu düşünüyorum. E, çünkü halen e, kirada olup ev almak isteyen vatandaşlar var. Halkımız var. Bunların bir şekilde e, ilk fırsatta ev almaları lazım. Ve onlar da o çabayı zaten gösteriyorlar. E, bunlar için de biz bol bol konut üretmek durumundayız.
Peki o kirada olup da ev sahibi olamayanların bir kısmının taksitleri yetersiz olduğu için e, ev sahibi olamıyorlar. Çünkü onların ödedikleri kirayla e, işte e, ev taksitleri uyumlu değil. Yani o, o kira fiyatına e, ev almak çok mümkün değil.
Evet.
Bir birikimleri de belki bir kısmının yok. Bu noktada mesela otomobilde de böyleydi bir dönem. Otomobil almak çok zor bir işti.
Evet.
Ama şimdi gidiyorsunuz bir e, otomobil firmasına. Hani o bir reklamdaki gibi neredeyse harçlıklarını biriktirip çocuklar otomobil alacak e, düzeye geldi.
Evet.
Yani üç yüz yetmiş lira taksitler, e, üç yüz elli liraya kadar düştü bildiğim kadarıyla taksitle otomobil satılıyor. <clears throat> E, Türkiye'de inşaat sektöründe de ev almanın böyle kolaylaşması söz konusu olabilir mi? Hazır banka kredileri de düşmüş. Yani taksitlerin biraz daha e, aşağı çekilip işte İstanbul dışında belki İstanbul'a yakın merkezlerde ev almak mümkün olabilir mi?
Biz de bu anlamda İstanbul Palmiye Grup olarak zaten bu şartları sağlamaya gayret ediyoruz. Çok uygun taksitlerde, çok e, uygun şartlarda e, vatandaşlarımızı daire sahibi yapmak e, derdimiz. Bu manada çalışıyoruz. Taksitleri en düşürebildiğimiz seviyelere düşürüyoruz ve e, başarılı olduğumuza da inanıyoruz.
Mesela ne kadar taksitler size?
E, üç yüz elli T L'den başlayan taksitlerimiz var şu anda.
Aylıkta. Öyle mi?
E, Evet, evet.
Yani ara- araba taksiti gibi. Evet.
Yani bu e, sayede hem vatandaşımız kirasını ödeyip aynı anda da ev alıp taksidini de ödeyebilir. Bizim
Yani üç yüz elli lira taksitle e, ev satma söz konusu şu anda sizde.
kesinlikle evet. Biz de e, eğer bize ulaşırlarsa biz bu manada yardımcı oluruz.
Ama biraz şimdilik bu projenin sizin İstanbul dışında bir yerde. O anlamda e, belki İstanbul'a daha yakın e, merkezlerde de bunu yapmak mümkün olabilir ileride.
Evet, evet. İnşallah ileriki zamanlarda böyle planlarımız da var. Tabii ki şu andaki İstanbul'un şartları bu kadar düşük e, rakamlara müsait değil.
Çünkü arsa problemi var.
Evet, arsa maliyetleri çok yüksek. Yani bunu da e, konut maliyetine yüklemek zorundasınız.
E, bu e, hesaplamadan sonra ki bu fiyatlara inemiyoruz. Ama İstanbul dışındaki projeler, projelerde biz e, bunu, bu fiyata iniyoruz, evet.
Bu fiyata iniyoruz diyorsun. Şimdi İstanbul'da bu İstanbul'un hiç değilse çevresinde bunu yapmak mümkün değil mi?
İstanbul'da şu anda e, Çerkezköy bölgesinde e, e, tabii Çerkezköy bölgesinde biz bunu yapıyoruz.
Biz, siz bunu yapıyorsunuz orada. üç yüz elli lira taksitle ev satıyor.
E, biraz daha geniş, e, birazdan anlatacağım. E, çok daha fırsatların hakikaten e, sunduğumuz, insanlara sunduğumuz fırsatların ne kadar ciddi fırsatlar olduğunu hakikaten işte mesela bizim sloganlarımızdan bir tanesidir hatta kira öder gibi ev sahibi olun diyoruz.
Evet.
E, onları da biraz açarız. E, İstanbul çevresinde
Bence açın. Şimdi tam zamanı. Yani bu bu çok önemli. Yani bu bu noktayı yani Türkiye'de e, esas ev sahibi olması e, beklenen kesim, e, işte bir şekilde e, hayatının değişmesi beklenen kesim, çalışan kesim. Onların da ev sahibi olması için e, işte arsa fiyatlarının ucuz olması lazım. İstanbul'un çevresinde belki bu yapılabilir. İstanbul'un merkezinde artık bunu yapma şansımız yok. Siz bunu yapıyorsunuz.
yok, hayır.
E, nasıl yapıyorsunuz? Bize anlatın ki e, belki e, şey olur. Yani yol olur derler ya.
Bakın bu anlattığınız kitle aynı zamanda